Arkadaşlar, evet arkadaşlar, e, bu yani YouTube'da karşıma çıkan oyunu a, yani yüklemi yüklemiştim ben, bayağı bir oynadım. Onu oynayacağız bugün. Hemen başlayalım. Başla dedim. Bu arada silmek var. Yüz ay boyunca arı kanalında yönetmeni altıncı canlıların barış içinde yaşadığı bir krallık vardı.
He. Mama mı istedi?
Kraliçe ok ya ismini okuyamıyorum.
Götür. Götür aşkım mamayı.
Arı kraliçe sevilen bir hükümdardı. Adil ve herkese tara tarafından takdir edilen bir tüm yaratık, yaratıklardan arasında denge mükemmeldi.
Tek tek götür. Birini götür, ondan sonra öbürkünü götür.
Ta ki
Anam. Anam.
ayılar kovanda farklı türde bir bal üretmeye başladı.
Kendi yiyor.
Kısa süre, kısa süre sonra bu yeni lezzet ve mor renk herkes tarafından sevildi.
Ha, bunu izlerim ben.
Ne yazık ki balı tüketen canlılar kısa süre içinde delirmeye ve akılsız hayvanlar gibi arkadaşlarına saldırmaya başladılar. Kimse ay- ayıların neden kendi krallıklarına zarar ver, vermeye başladığını bilmiyordu ve krallık sakinleri, sakinleri karşı koy, koyamayacak karşı koyamay koyamayacak kadar güçsüzdü. Koyamayacak kadar güçsüzdü yani. Çok geçmeden ayılar ayı, ayıları gizemli. Bu arada arılar, yani şu arı var ya, şunlar. Onları söyleyemiyorsam özür dilerim. Ayıların gizemli bir şekilde mor baldan etkilenmediğini fark ettiler. Bu bu direniş onların kaybına neden oldu. Arılar ayı köyünden bastı ve herhangi isyanı önlemek için onları hapsetti. Neyse ki bir ayı var. Saldı, saldırıdan kurtulma, kurtulmayı başarmış ama şimdi insanların kaderini onun omuzları, omuzlarındaydı. Dünyanın bir kahramana ihtiyacı vardı. O dengeyi yeniden kuracak bu mor. Bu mor kıyamet sona erecek biri. Bizi kurtaracak mısın? Ayı. Çünkü ismini okumuyorum, okuyamıyorum. Evet, uy şu an uyuyoruz. Arkadaşlar uyuyoruz. Uyuyoruz. Kalktık. Evet. Bakalım, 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 bakalım. Ya elime yapma bak. Elimi ısırıyorsun sen. Elime konma. Arkadaşlar buradan dövüşebiliyoruz. A A A A A A iki kere iki kere. Takla atıyoruz buradan. Bak elime gelme. Aslında A A B A B bak. Böyle olmuyor. İşte buradan tırmanalım. Ne yapıyorsun?
Hemen üçüncü yanımızı aldık. Arkadaşlar burada ne yapacağız? Tabii ki de B ile şey dalıyor. Burada şey yapmışlar. Çıkalım. Ama o iş. İşte arkadaşlar bunu alabiliyoruz. Ama buraya çıkmanın bir yöntemi var. O yüzden bunu almayacağım. Ay bizi civcivimiz burada bekliyormuş. Bir dakika. Hey ve iş ayı. <laughs> Ayı demeyeceğim. Tamam özür dileyim değil. İşte buradasın. Hey işte buradasın. Ayılar buraya gelmeden önce saklanmaya baş başardım. Sen ayıları tutsak tutsak etmediğini tek tek ayısın. Bence dostlarını özgürlüğe kavuşturan için bir takım olmayla sana ortamla ilgili bazı öneriler verelim. A ayılar ay, ayıları kaplumbağa köyüne götürürken yakaladım.
Alo. İyi vallahi okula gidiyorum, ne yapıyorsun?
Neyse kaplumbağa köyüne giden zemine henüz çalışıyor. Hadi gidelim. Ve biraz özgürlük tatı.
İyi vallahi işte.
Sonra Karlı Vadi'ye gidebiliriz. Daha sonra da çölüne gidebiliriz. Süper B B B diyeceğim ben buraya.
İyi Allah'ım yarabbim.
Tamam, B diyeceğim. Arkadaşlar bu arada biz buna bas basabiliyoruz ama hiçbir şey olmuyor.
İyi vallahi annenin yanında işte. Şimdi bu-
Ya. Ya.
He, bugün beni de aradı. Babana söyledim ama sana de söyleyeyim dedi.
Bakalım bir dakika.
Annen haftaya gelsin diye.
Ya ne bağırıyorsun ya?
Bir haftadan bir şey olmaz.
Arkadaşlar bu arada burada şey olmasına rağmen bir dakika.
İyi baba bir şey olur mu ya?
Burada şey yapabiliyoruz. Bir dakika.
Yani ilk bir hafta hiçbir şey olmasa bile orada ne olduğunu ne geldiğini anlatıyor
Burada kıyafet değiştirebiliyoruz. Burada emojiler var. Ben şu an bunlara sahip değilim mi? Bak buna sahibim. Arkadaşlar. Ne? Aa, top geldi. Neyse bu.
Ya sen gelmek istiyorsan gel ama onlar öbür haftaya gidecekler.
Aa, minnacık kaplumbağacık. Çok güzel. Orada ne var? Ha, kaplumbağanın mavisi var.
Su yok.
Bir dakika.
Domates yaptığı su yok.
Heh, geldik bir dakika.
Suyu, suyu bağladım.
Dön kamera. Git.
Yani
Vazgeç. Gidelim bakalım.
bağlarken de
Bir <laughs> Tuval ne? Sonra ay, olayda önce güzel bir yerde.
hiç bak diye bir şey yok onlarda ya.
Köy halkı bilgi toplamak için kaplumbağaya konuşmaya çalış.
Hatta biz
Bazı kaplumbağalar bomba bulaşmış. Onlara dikkat edin. Bunu kuyu, kuyunun yanında şüpheli sesler duyuldu. Tamam, hemen geçelim. Arkadaşlar ben şu e, kaplumbağayı çok üzülüyorum ya. Bakın kaplumbağa zehirli kaplumbağanın geçişini engellemek kötü bir iş.
Vallahi iyi bakalım ya.
Ne? Bakın babam şu garip balığı yedi ve o günden beri çok tehlikeli bir oldu. Onu kurtarmalısın dedi. Ne yapıyorsun? Bak şimdi. Benim gitmem lazım.
İyi bakalım, hadi görüşürüz.
Arkadaşlar şu anda bozuk oynuyor çünkü benim kuşum ısırıyor beni. Ben şöyle hemen üstüm bir yiyecek değil.
Ya e, orası yok işte. Su yok, su olmadı mı yanmaz suyu.
Ya of. Aa, sen bana arkadaşlar haber versenize ya. Haber verin, haber haber. Arkadaşlar burada bir tane şey var.
Hadi ağlama bakalım.
Bir bakalım burada neler oluyor. Son anda şuradaki burada canavar buraya gelip bakın. Uh, uh, son anda kurtulduk arkadaşlar. Gel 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 gel. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Ben de hastayım.
Kız kız. Arkadaşlar burada da şey varmış. Şu an ay gelirse onu öldüreceğim. Heh, yaptım.
Bay bay.
Ay yok. Aa, elim Allah ne yapması seni? Aa, hayır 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 hayır.
Aman ne gı?
Hayır.
Bir, bir,
Bir kuşla ilgileniyorum, bir de ayı ayı bana saldırdı. Nasıl bir ayı saldırdı? Isınmaya çalıştı ya. Hayır hayır hayır. Huh.
Bu ne ya? Ya benim bir canım kaldı, ne yapacağım? Nerede? Nerede? Kayboldu. Ben şuradan gidiyorum. Çık. Canı al. Evet arkadaşlar, burada bir şey bize şey ya şey şey heh orada. Bir dakika. Buradan şöyle çıkacağım. Bir dakika, çıkamadım. Şu anda bozuk oynuyorum tablette. Bak. Ne yapıyorsun? Vallahi bu kuş kayıp ha. Bir dakika bırak şimdi. Şuradan anahtarımızı alalım. Ayımızı kurtaralım. Arkadaşlar ilk önce ben bu ayıyı kurtarmıştım. Hemen kurtaralım. Özgür bıraktım Bob. Özgür bırak, özgür bırakmışım Bob. He. Bu arada emojilere göre hareket ediyor. Üç tane ayıyı kurtarıp videoyu bitireceğim. Ya git ya. Git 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 git. Pardon. Bir dakika. Ama A tuşuna nasıl basacağım? Bak sen bastın A tuşuna. Aferin. A tuşuna bas. B, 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 B. Arkadaşlar benim can bulmam lazım. Git. Heh, can gördüm. Ya A tuşuna bir kere. Wow. Ya gidin be, gidin. Git sen de git. Huh. Geldim buraya. Tamam. Ama benim oynamam lazım. Ne yapacağım ben? Oynayamıyorum. Heh. Sonunda gitti ya. <laughs> Ya. Bir dakika. Oo, mükemmel. Allah. Ne yapıyorsun? Benim tabletimle ne işin var sen söyler misin? Bir dakika arkadaşlar. Şimdi buradan burada bir tane ayı vardı galiba. Yok ayı vardı. Evet ayı vardı ama burada değil şu anda. Üst kat. Hey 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 hey. Hey. Kalk. Bazen kalkmayı unutuyorum. Ya bir dakika ya, ben böyle sevmiyorum.
Bak orada dur. Tamam mı? Gelme. Bak git be git. Ya, tabletime tab ta ta bu kuş deli. Deli deli. Arkadaşlar bu ne? Bunu ne yapacağız? Burada bir tane alt geçit var. Ya yine buraya geldik. Yanlış yere geldik galiba. Evet, yanlış yere geldik. Uh, ne yaptım? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, ben ne yaptım az önce? Hayır hayır bu değil. Bak. İlk önce B'ye bastım, ondan sonra <gasps> o yüzden bunu diyordu. Anladım anladım anladım.
Hiçbir şey yok ha.
Şimdi anladım. Şimdi anladım. Benim kafam var ya bir şey. Arkadaşlar ilk önce ben bu oyunu oynarken altın şurada şu parkurda altınlayım altınlayım sizi seviyorum altındayım de. Ya şimdi kız. Hı. He. Böyle.
Büyük olayı gösteriyorlar değil mi?
Burada bir tane şey var. Git, arı var burada. Gel gel gel. Git böyle, gidersin böyle. Arkadaşlar ben bunu da nasıl yapacağımı bulamadım. Seni kurtaracağım Bilge. Ama ilk önce benim şuradan bir anahtarı alıp a, anahtarı alıp şuradaki ayıcı ay, ayıyı kurtarmam lazım. Arkadaşlar direkt küçükten başlamayın bak. Bak ben burada ortadan başladım ve şu Heh. Ne yapayım? Tamam, anahtarı aldım. Buradan oh, yaptım yaptım.
Sormuş.
Yes, yapamıyorum. Özgür bıraktım. D J. Ya yine mi? Evet arkadaşlar, şu anda reklamı bitirdim ve bir tane ayımız kaldı. Onu da babama yaptıracağım artık yani. Çünkü arkadaşlar bakın. İlk önce ben bir taktiğini biliyorum. Hemen şöyle geldim. İlk önce şu yeşili açtım. Ondan sonra şu kırmızıyı açtım. Şu maviyi açtım. Bakın ilk önce böyle yaptım. Ondan sonra yeşili açtım. Ondan sonra şuradaki kırmızıyı açmalı mıyım, açmamalı mıyım? Bakın buradan sonra yok. Buradan sonra benim ben yokum. Ben yokum bak.
Ya hayır. Ya hayır ya. Ben bunu babamı yapacağım. Arkadaşlar ben yaptığımı geliyorum, bakın buradayım. Zıplıyorum. He, he, bu. Ben bunu babama yaptım geliyorum. Evet arkadaşlar bu yapılmıyor. Yapabilen var mı?
Bize mi güzel götür?
Lütfen, lütfen, lütfen. İçine giysem mi? Bir dakika ben bir deneyeceğim.
Allah dede sana dil verecek mi?
Bak şimdi hemen buraya geldim.
Verecek mi? Verecek mi? Verecek de. Geliyor de. Ne oldu götüne? Düşüyor.
Ya arkadaşlar ya. Vallahi buradaki çiçekleri yiyeceğim ha. Ya nasıl çıkacaksın sen oradan?
Ah şunu ben bu şunların da daha neler geçer.
Arkadaşlar bunun yöntemini bilen var mı? Yardım et. Yöntemini bulduysanız bu arada parti gelecek çünkü ayı, ayıları kurtarmam lazım. Ay, ayıyı kurtarmam lazım. O yüzden parti gelecek. Hı. Parti gelecek. O yüzden nasıl kurtaracağımı söyler misiniz? Kurtaramadık biz. Bay bay.